Ben Sejma Emınovıc, Sırbistanlı öğrenciyim, Boşnağım. Üçüncü sınıf ilahiyat öğrencisiyim. Beş dil biliyorum. Türkçe, İngilizce, Arapça, İspanyolca, bir de Sırpça ana dilimi. Öncelikle ben Türkiye'yi yani biliyordum. Önceden geziyordum Türkiye'yi. Ama Konya'ya gelme fırsatım olmadı. O yüzden pek emin değildim Konya hakkında. Ondan sonra e, geldiğimde yani Konya'yı gördüm, beğendim, kalmaya karar verdim. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde de ilahiyat bölümünü kazandım. Okumaya başladıktan sonra tüm ön yargılarım kayboldu. Öncelikle biz Sırbistan'da yani normal yabancı öğrencilere I Q test yapılıyor, yani zeka testi. Ondan sonra da mülakata giriyoruz. Mülakattan sonra zaten belli oluyor yani kazandık mı bölümümüzü ya da kazanmadık mı. Bir de kazandığımız zaman yani e, nereyi kazandık, hangi şehri? Ben Konya'yı kazandım. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni kazandım. Önceden şey Konya hakkında çok bilgim yoktu ama sonra araştırmaya başladım. Yani böyle YouTube'da falan geziyordum, bakıyordum Konya'ya, beğendim ilk başta. E, şey Celaleddin Rumi yani Mevlana'nın şehri olduğunu öğrendim. Necmettin Erbakan Üniversitesi bize korona zamanında çok destek oldu. Hastanelerimize çok sayıda yatak gönderdi. Kendimi en fazla ilahiyatta geliştirdim. Ondan sonra da dillerde yani Türkçe şey okudum, Türkçe okudum Kondil'de. Yani bir senelik bir programdı. Dokuz aylık daha doğrusu tatillerle beraber. Orada yabancı öğrencilerle, full yabancı öğrenciler olarak okuduk Türkçeyi. Ondan sonra Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde yani bölüm geçiş yaptığım zaman şey Arapça hazırlık okuduk. Arapçayı da orada öğrendim. Yaşadığım her sorunda hocalar bana çok destekçi oldu. Akademik çalışmalardan ve eğitim düzeyinden gayet memnunum. İlahiyatla beraber bir film çektik. Adı da Nihal. Ben orada başrol oyuncusu oldum. Çektiğimiz film bir hadis filmidir. Türkiye'de on dört tane şehir gezdim. Konya hepsinden daha güzel ve daha temizdi. Üniversitemize gelecek yabancı öğrenci adaylarına ilk önce tavsiyem şudur. Gelmeden önce Türkçeyi öğrenmeye çalışsınlar. Bu onlara sosyal anlamda yardımcı olacaktır. Türkiye'de kalma planlarım yok ama mutlaka bir gün tekrar geleceğim. Necmettin Erbakan Üniversitesi, geleceğim.